Sevgili öğrenciler, 10. sınıf fizik dersi 2. ünite sıvı basıncı. Sıvılar akışkan olduklarından konuldukları kabın şeklini alırlar. Konuldukları kaba ağırlıkları nedeniyle taban ve yan yüzeye uyguladıkları basınca sıvı basıncı denir. Sıvı basıncı sıvının derinliği, sıvının öz kütlesi ve yerçekim ivmesiyle hesaplanır. Bir yerdeki sıvı basıncı veya bir noktadaki sıvı basıncı nelere bağlıdır? Sıvının yüksekliğiyle doğru orantılıdır. Yükseklik artarsa sıvı basıncı artar. Sıvının öz kütlesiyle doğru orantılıdır. Öz kütle artarsa sıvı basıncı artar. Sıvı basıncı kabın şekline ve sıvı miktarına bağlı değildir. Önemli bir not, yerçekim kuvvetine bağlı olduğu için yerçekim kuvveti deniz seviyesinden yukarı doğru gidildikçe azaldığından sıvı basıncı da azalır. Pascal prensibi. Kapalı kap içerisindeki bir sıvıya dışarıdan bir kuvvet uyguladığında sıvılar bu kuvveti kabın her doğrultusuna eşit şekilde uygulama özelliğine Pascal prensibi denir. Bundan faydalanarak otomobillerdeki fren sistemi, hidrolik direksiyon fren, itfaiye merdivenleri, tamperli kamyonlar, otomobil tamir istasyonlarındaki arabaları kaldıran sistem, emme basma tulumbaları, hidrolikle çalışan iş makineleri ve su cendereleri gibi. Bir soruyla pekiştirelim. Şekildeki X, Y, Z noktalarına etki eden sıvı basınç ilişkileri. Sıvı basınç derinliğe bağlıdır. Sıvının öz kütlesi değişmemiş. O zaman derinlik artarsa sıvı basıncı artar. En fazla Z, daha sonra Y ve X noktasına sıvı basıncı etki yapar. Şekildeki diğer bir soruya bakalım. Şekil 1'den şekil 2 konuma getirilirse sıvı basıncı nasıl değişir? Burada 1, 2, 3 birim dolmuş. Burada da 3 birim dolacaktır. 1, 2, 3 birim dolduğu zaman sıvının yükseldiğini görürüz. Sıvı yükseldiği zaman basınç artar. O zaman sıvı basıncı L noktasında daha fazladır.